Öncelikle kişinin lazer epilasyona kıl tipinin ve ten renginin uygun olup olmadığı çok önemli. Lazer epilasyonda ideal kıl tipi ve ten rengi açık renk ten, koyu ve kalın kıl tipi. Bu tür kişilerde biz çok iyi sonuçlar alıyoruz. Ama bu demek değil ki hani koyu tenlerde ve çok ince tüylerde de yapılmayacak. Ama tabii çok çok ince ve açık tenlerde hiç önermiyoruz lazer epilasyonu. Ama diğer tiplerde çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. Bir diğer dikkat edilmesi gereken şey uygulama yapacağımız cihaz. Çok yaygın kullanılan ve hemen hemen her cilt tipinde, her kıl tipinde başarılı olan Alexandrite lazerler var ki kliniğimizde de var. En çok kullandığımız lazer tipleri ve yıllardır kullanılan güvenli bir şekilde bu lazer tipleri. Ama daha ince tüylülerde, daha açık tenlilerde ya da seanslar ilerledikçe, kıllar inceldikçe geçtiğimiz lazer tipleri var. Nd:YAG lazerler diyoruz bunlara, diyot lazerler ya da IPL lazerler. Aslında bir klinikte çeşitlilik olması ve her kıl tipine, her ten rengine uygun cihazların olması tabii ki en tercih edilen şey. Onun dışında bir de lazere başlama, lazer epilasyona başlama yaşıyla ilgili çok sorular geliyor. Kızlarda öncelikle kesinlikle adet görmenin başlamasını bekliyoruz. Ondan sonra da bir miktar biraz farklı yöntemlerle alınarak kılların o ayva tüyü halinden çıkıp biraz koyulaşmasını öneriyoruz. Erkeklerde kıllar genelde ten rengi ne olursa olsun biraz daha sert ve koyu olduğu için belki daha erken yaşta başlanabilir ama mutlaka belli bir yaşı, ki bana göre bu en erken 16-17 gibi olmalı, belli bir yaşa gelmeyi epilasyona başlamak için bekliyoruz.